Arkadaşlar duyuru. Bu videoda çok küfür vardır, lütfen on sekiz yaş altı izlemesin, izliyorsanız da bir büyüğünüzden izin alan çünkü kaldırıyor videoyu. Neyse ben duyurumu yaptım. Şimdi diziye başlayalım. Üvey kardeşim tek bölüm.
Korkma korkma. Yemem seni.
Ne alaka ya?
Çok alaka güzelim.
Güzelim mi içinden?
Of hadi çok gırgır yaptınız ya, bir korku filmi açın da izleyelim.
Ne korku filmi varsa ben yokum.
Bir gün bir kız evde tek başına korku filmi izlerken koridordan nokta ayak sesleri gelmeye başlamıştır. Ve annesi ile babası Amerika'da oldukları için gelme korku imkanları yoktu.
Ne oldu, neden kapattınız?
Güzelim farkındaysan dot kolumu sıkıyorsun. Neyse hadi herkes odalara.
Ne yapıyorsun ya?
Sus!
Ay bismillah, hoş ne bağırıyorsun be?
Şimdi bana bak sen artık. Burada kalacaksın çünkü ablam seni Donk'ta evimizde gelin olarak da istiyor.
Ne? Hayır hayır. Hayır bu olamaz. Ben daha çok küçüğüm. Tab bu olamaz.
Bana bak, sözümden çıkarsan seni öldürürüm.
Ne öldürmek mi? Ama neden ben de senise?
Sus zaten ben de. Seni sevmiyorum. Benim ablam hasta not hepsi onun için.
Ama hayır.
Susmazsan seni öldüreceğim artık.
Av T M M. Bir dakika, ben seninle mi yatacağım?
Evet prenses, ne oldu, çok mu sevindin?
Ne alakası var ya, ben senin o pis yatağında yatmam.
Ama bunları söylemeden önce böyle değildi. Aa, hadi ama gel yat.
Ne hayır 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 yatmam, bırak beni. Ya bırak diyorum, kolumu anlamıyor musun?
Evet anlamıyorum, hadi gel yat.
Hayır, bırak beni bırak.
Eh yeter ama yat şuraya.
İmdat.
Sus prens.
Sus bir, ben nereden? Noka senin prensesin, doktor oluyorum.
Tamam tamam fazla. Şımarma, bana bak. Bugün ablamı üzecek bir şey yaparsan seni gebertirim, duydun mu?
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Eh aferin sana, akıllı ol.
Uzaklaş.
Hemen.
Yedik sanki, neyse ben dot gidiyorum, akıllı ol.
Bana ne be, ne yaparsan yap.
Ee, sen çok şımardın. Ee, yeter artık, senin akıllanman lazım.
Nasıl yani?
Selam güzellik.
Selam.
Güzelmişsin.
Sen yakışıklı.
Ne oluyor lan burada, ne diyorsunuz siz? Oğlum sen ablamın hastalığını Tokta bilmiyor musun? Ölmek mi istiyorsun? Ben de sana seni gebertirim dememiş miydim lan henapim? Ben şimdi seni öldüreyim mi?
Aa ne yapıyorsun, bırak kolumu. Canım acıyor, lütfen bırak kolumu.
Oğlum bırak lan kızın kolunu.
Sus lan sen, seninle sonra görüşeceğiz.
Ne olur ne olur bırak kolumu.
Onu bu haltları yemeden önce düşünecektin.
Lan kızın kolu kanıyor, bırak.
Ee, ne kolumu kanıyor?
N'oldu kızım, neden dağılıyorsun? Aa, n'oldu senin koluna?
Ne oluyor burada?
Kardeşim, kızın kolu kanıyor. Götür bir hastaneye de dikiş atsınlar.
Ama ab...
Döverim seni, götür şu kızı hastaneye.
Tamam ab abla.
Sen gül gül, bu son gülüşün olacak.
Beni gitmeyeceğim ben. Hastaneye mastaneye.
Ya kızım bir sus, deli gibi kolun kanıyor. Ee, birazdan kansızlıktan öleceksin sen hala. Hastaneye gitmeyeceğim diyorsun hem ben de. Seni getirmeye meraklı falan değilim. Ablam istediği için getirdim seni.
Yav he he her neyse. Beni hiçbir güç doktor oraya götüremez. Salak değilsen anlarsın.
Ben salak değilim ama sen olabilirsin. Ya kızım beni delirtme ve gel.
Ya anlamıyor musun? Gitmeyeceğim ben.
Gel dedim.
Bırak beni. Aa!
Ya kızım sen benim başıma bela mısın, gelsene.
Gelmeyeceğim ya. Bak beni sinirlendirme, not bağırırım imdat diye.
Hadi bağırsana.
İmda.
Hadi gel dedim.
Hayır.
Sevgiliniz gayet iyi, merak etmeyin. Sadece biraz kolunu kıpırdatmasın.
Ee, o benim eşim.
Sevgilim değil. Ne hayır hayır hayır, ben onun eşi falan değilim, saçmalıyor.
Öhüm öhüm, siz onu dinle.
Ya sen ne saçmalıyorsun? Ya kadının önünde.
Ee, ne diyeyim?
Ya ne bileyim işte, deseydin ki yolda gördüm getirdim.
Çok zekisin gerçekten. Ya kızım, doğru kimliklerimizde soyadımız yazıyor.
Madem kimliklerimizde soyadımız çıkıyor. Kadın neden sevgili sandı bizi?
Anam.
Duyamadım ya, gördün mü mal?
Yeter artık.
Hem benim sürem dolmuş, neden buradayım?
Aa tamam gel. Ne yapıyorsun kızım ya? Beni neden ittiriyorsun?
Ya sen neden benim üstüme geliyorsun, mal mısın?
Seni kaldırmak için olmasın.
Neye kaldırıyorsun? Lan oğlum, kolum dikişlendi, becam değil.
Oğlum oğlum ne oluyor?
Ananın ağı oluyor.
Aa çok ayıp ama.
Sokacağım ayıbına. Şimdi hem dot ben eve de gitmiyorum. Hıh!
Ya kızı zorla getirdik, şimdi de zor götürüyoruz.
E bak ben sana ne diyeceğim.
Ne diyeceğim yo?
Ben sana ne aldım gelirken.
Lan bu çok iyi, ver şunu.
Ee, gidiyor muyuz? Hadi o zaman gel.
Tamam hadi gidelim.
Oldu mu?
Ne oldu mu?
Hani sana gloss aldım ya.
He, evet oldu.
Nasıl olmuş?
Ya ses neydi lan? Um, o ses neydi lan?
Ee, neyse ben yatıyorum.
Hey!
Ne yapıyorsun ya?
Yatakta yatacağını dot düşünmüyorsun herhalde.
Evet öyle düşünüyorum. No bir sorunumu var.
Evet bir sorun var. Nokta, ben izin vermiyorum. Sorun bu, git başka yerde yat.
Pardon da neden ben? Git sen salonda yat.
Yok ya bana bak kızım. Zaten dün geldin, canımı sıkma var ya, bu sefer kolunu da dik işletmek çakırtırım.
Of ya tamam gidiyorum.
Heh akıllı ol bana bak. Eğer ablama bir şey nokta söylersen öldürürüm seni.
Tamam ya. Aa!
Bana bak, susmazsan öldürürüm seni.
Ama Emriye.
Sus.
Ee,
Duyuru arkadaşlar, biraz değişiklikler yaptım, haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar o kadar uğraşıyorum ama en fazla otuz nokta beğeni oluyor, lütfen benim de. Dizilerim bir K olsun, bu kadardı. Şimdi diziye geçebiliriz. İyi seyirler.
Sus.
Lütfen bana bir şey yapma. Ben sana bir şey doktor yapmadım. Ne istiyorsun bende?
Sakin ol güzelim, senden sadece nokta seni istiyorum.
Senin canın bence dayak istiyor.
Sen nereden çıktın lan?
Sen benim nereden çıktığımı boş ver. Hayırdır oğlum sen? Kıza tecavüz etmeye dot çalışıyorsun bu mu lan senin? Erkekliğin he bu mu?
Eve.
Diyor lan.
Ee, şey yan...
Emma.
Mia.
Siz, tanışıyor musunuz?
Siz, tanışıyor, musunuz?
Evet, ilkokul arkadaşım.
Evet, ilkokul arkadaşım.
Lan yeter bir aynı anda. Konuşmayalım.
Biz nerede kalmıştık?
Eh, en son seni dört dövüyordum da kalmıştık ha ha ha.
Yumruk atar.
Hadi kalk gidiyoruz.
Ben de geliyorum.
İyi tamam gel. Kalksana.
Kör müsün, kız kalkamıyor.
Ah tamam gel. Ne yapıyorsun ya?
Ben sana kız kalkamıyor dedim. Kızı taşı demedim.
Ya ne haliniz not varsa görün. Ben arabadayım.
Ay götüm. Siktir git be. Hadi kuşum gel.
Ya kanka ben vazgeçtim. Size gelsem olur mu?
Olur kuşum.
Olma.
Bana bak geri zekalı. Kes çeneni ve sür benim doktor evime, yemin ederim. Tekmeyi götüme koyduğum dırt gibi uçarsın Ankara'ya.
Tamam ya.
Hadi aşkım gidelim.
Tamam balım gidelim.
Bana bak geri zekalı Angut. Doğru düzgün gün sür şu arabayı. Hadi görüşmemek üzere Angut.
Sana da görüşürüz karıcığım.
Ne? Gel lan buraya ananı. Ben şimdi senin...
Kanka dur.
Bırak lan beni, eve gidince konuşacağız.
Of Allah'ım ne yapacağım ben? Eğer dizinin devamını nokta istiyorsanız, ya kanalımı takip edip, ya videomu bir K yapın. Şimdi devam, iyi seyirler. Ya kanka dur.
Artık böyle dot devam edeceğiz. Şimdi iyi seyirler.
Kanka dur.
Bırak lan beni. Eve gidince de konuşacağız dedim.
Makat.
Dinliyorum.
Sukucur. Bak kanka ben İlk önce Roblox'ta ta bir gruba girdim. Grupta bir tane çocuk vardı.
Vay oya.
Kanka o nasıl bir sesti öyle?
Fazla kurcalama, gel korku filmi izleyek.
Kanka lez misin?
Ne alaka amk?
Ne bileyim gel deyince.
Kanka bu dediğinden dakika sonra senden şüphe edebilirim.
Of neyse tamam geldim.
Kanka sen film seç, ben de cips ve kola getireyim.
Tamam kanka.
Kanka dot ne yaptın, buldun mu bir korku filmi?
Buldum buldum. Hadi izleyelim.
O ses de neydi öyle?
Bilmiyorum ama gidip bir bakayım.
Ne oluyor lan? Nerede lan bu kız? Kim var lan orada?
Ben varım küçük hanım.
Lan gerizekalı benim kardeşim. Nerede ne yaptınız ona yemin ederim siz gece uyurken evinize. Girer siz uyurken götünüze nokta bomba koyup götünüzü patlatırım. Amına koyduklarım.
T tamam abla söyleyeceğim. Abla şimdi hani Emma nokta evlendi, bizim abi de onu ebe götürdü. Evin adresini vereyim sana.
Tamamdır kardeş, hadi görüşmemek üzere.
Seni alan yandı valla.
İşte şimdi o ırz düşmanının dot anasını laciverte boyadım. Buna Berrinsu gücü derler. Korkun benden. Gel bile bile bile. Kardeşime dokunanın dok amına koyarım lan.
Escobaro de la yarraca de la patata, hule mandaro de la gotacoro de la socomata, sicotashako matakata, hula pata, harta pata!
Di. İşte şimdi ananı sıktım senin. Kimse benim ballı turtama, otlu çöreğime, ballı sütüme dokunamaz, dokunanı sarı. Hadi bakalım bismillah. Nerede lan benim otlu çöreğim?
Ne oluyor lan?
Ananın am oluyor hayırdır. Kardeş sen benim otlu turtamı benden alıyorsun daha doğrusu. Kaçırıyorsun he.
Bir dakika ne ama ben...
Kes çeneni gerizekalı. Bana bak, ben sana dokak demedim mi götüne bomba koyarım diye he. Beni sinirlendirme var o ananın amına. Koyarım senin de ağzına sıçarım. Beni sinirlendirme çabuk bana. Doktor otlu çöreği veriyorsun. Yoksa terliği götünde buluyorsun. Anladın mı beni?
Lan bir sakin ol bak otlu çörek.
Anlaşıldı.
Zorla arkasını döndürür.
Lan ne yapıyorsun?
Götüne terlik sokuyorum.
Ne?
Aa tesadüfe bak bomba varmış.
Ananı sakim.
Lan.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
Tövbe estağfirullah. Çin mi girdi kızım senin içine?
Konuyu değiştirme. Çabuk bana otlu çöreğimi ver.
Ya bende değil, yok bende. Amına koyayım, yok yok yok.
Ben fıtıkvu igi puki yol dla. Ya nerede bu gerizekalı kız?
Giyuf yedens gipukeulf deş dla iek pflelftu. Rusça biliyorum gerizekalı kız, bir dakika ne?
Şimdi senin ağzına sıçtım.
Ne?
No.
Bu demek.
Oha lan, ne yaptın çocuğa?
E fazla kurcalama. Gel lan buraya.
Tamam abla.
Kalk lan.
Tamam abla.
Bana bak, kardeşim nerede lan?
Abla.
Tamamdır, seninle işimiz bitti. Dörtte görüşmemek üzere, bye.
E lan oğlum sen nasıl bir kadınsın?
Yuşa ışka P G D F F. Çok sorgulama.
Yefif. Tamam. Kız uçtu lan.
O ses benden mi çıktı? Amına koyayım. Neyse biz işimize başlayalım.
Tamam hadi sen Emma'yı al ve eve git.
Pardon da bana emir verme gibi bir hakkın yok, rica et gideyim ok.
Lan gerizekalı adam nok birazdan uyanacak, al ve git artık.
Bana adam demen güzel.
Nö.
Ne?
Ha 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 ha. Kızı almak bu kadar. Kolay mı? Ee, pardon. Ama artık bu rüyadan dokt uyanın çünkü biz gerçek hayattayız, kimse kimseyi bu kadar kolay alama.
Bana bak gerizekalı. Bana otlu çöreğimi nokta veriyorsun yoksa ben seni birazdan çok derin bir rüyaya sokacağım. He diyor sanki vermiyorum. Kızı ne yapacağım o zaman da amına koyacağım. Ananın da amını yapacağım, okey.
Ta tamam a, a abla.
Gel minnoşum.
Bir D K bir kereliğine de ot olsa ben kucağıma alabilir miyim?
Tamam al zaten üşedecektim ama hayır.
Of tamam ben arabadayım.
Ne oluyor lan buna? Da yoksa yoksa bu notka benim otlu çöreğime mi aşık oldu, saçmalıyorum. Ben sanırım yine. Neyse hadi bismillah. Oha be kızım, kaç kilosun sen? Of, uyanmadı hala.
Buradan YouTube'ye sesleniyorum, lütfen videomu kaldırma. O kadar uğraşıyorum nokta duyuru yapıyorum. N'olur videomu kaldırma.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz ve beğendiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.